Bu gördüğünüz şehir Bağdat. sekizinci yüzyılda kuruldu. bin üç yüz yılına kadar bilimin tek merkeziydi. Her şey Yunan filozof Aristo'nun İslam halifesi Memun'un rüyasına girmesiyle başladı. Aristo rüyada halifeye Yunan öğretilerinin İslam'a zıt düşmediğini söylüyor, onları okumasını tavsiye ediyordu. Halife silkilerek uyandı. Aristo'nun tüm eserlerinin Arapçaya çevrilmesini emretti. Bu rüya ve ardından gelen emir tüm dünyayı etkisi altına alacak bir okulun kurulmasının ilk adımıydı. Peki halifenin bir sonraki emri neydi? Daha da önemlisi, bu emirler Bağdat'ı kısa süre içinde dünyanın merkezi haline nasıl getirdi? İslam tarihinin ikinci hanedanı olan Emevi İslam Devleti'nin sosyal ve siyasi yapısı Arap kabileciliği üzerine kuruluydu. Bu tavır artık dünyanın dört yanına yayılan İslam'ı temsil etmekte yeterli değildi. Horasan'dan yükselen Abbasiler takvimler yedi yüz elli yılını gösterince Emevi hanedanının yerine geçtiler. Abbasi halifesi Ebu Cafer el-Mansur, Emevilerin merkezi olan Şam'dan hem fiziksel hem de geleneksel bir mesafede olmak istiyordu. Şam'dan uzakta, verimli Dicle kıyılarında yalnızca bir hanedan değişmedi. Yerde ve gökte yeni bir şehir kuruldu. Müslümanların dünyada yer edinme arayışı, fetih ve savaş dönemi artık kendini yerleşik hayata, medeniyet inşasına bırakmıştı. yedi yüz altmış iki senesinde İslam'ın, bilimin, şiirin başkenti olacak Bağdat'a Kuran-ı Kerim'den ilham alınan bir isim verildi. Medinetüsselam, barış şehri demek. İnşasında dünyanın her yerinden gelen Müslümanlar çalıştı. Müneccimler, doktorlar, mimarlar, mühendisler bu kozmik şehri merkezinde hilafet sarayı olan iç içe daireler olarak tasarladı. Bu daireler neyi temsil ediyor? Bütünlüğü, kenarsızlığı ve katmansızlığı, tek bir olanı. Böyle bir yapıda inşa edilen ilk İslam şehri Bağdat. Bir nokta gibi dünyanın merkezini sembolize eden bu dairelik, şehre başka bir isim daha verdi. Medinetül Mudavvera. Şehrin tam ortasında halifenin sarayı olan Altın Kapı Sarayı vardı. Bitişiğinde de saraydan her zaman daha önemli olacak cami. Sarayın etrafındaki ilk halkada resmi daireler, divanlar ve devlet adamlarının evleri yerleşikti. Daha dıştaki halkada ordu ve muhafızlar konumlanmıştı. Bu güvenlik halkasının dışında ise halk yaşıyordu. Çarşılar, pazarlar ve hanlar. Şehrin dört kapısı vardı. Babül Küfe, Küfe ve Hicaz'a, Babül Şam, Şam'a, Babül Basra, Basra ve Körfez'e, Babül Horasan da Horasan ve Maveraünnehir'e açılıyordu. Başlangıçta beş kilometre çapında olan Bağdat, sadece askeri kaygılarla kurulmamıştı. Yerleşik bir medeniyet vaat ediyordu. Kuruluşuna davet edilen yüz bin kişi arasında Hristiyanlar, Yahudiler, İranlılar, Hintliler, Araplar ve Türkler vardı. Emevi devletinde hiç görülmemiş bu çok kültürlü yapı, şehrin gelecekteki halinin bir ön gösterimiydi. Bu teknik detaylar neden bu kadar önemli? Çünkü Müslümanlara refah içinde yaşama, dolayısıyla düşünme ve üretme imkanı sundu. Böylece savaş, kargaşa ve göç geride kaldı. Bilimsel kitap çevirilerinin Emevi Devleti zamanında ilk tohumları atılmıştı ancak pek önemsenmemişti. Ne var ki Bağdat'ı bir süreliğine dünyanın ve hatta Avrupa'nın merkezi haline getirecek faaliyet bu oldu. Şehir inşaat tozunu üzerinden attıktan kısa zaman sonra Yunan felsefesine ait kitaplar İran siyasetine ve Hint medeniyetine ait eserler Bağdat'ta okunmaya ve yazılmaya başlandı. Birçok dilin konuşulduğu şehirde bilimin, okuma ve yazmanın dili Arapçaydı. Sabiler, Nasturiler, Süryaniler, Yahudiler, Araplar, Türkler, Maniheistler ve daha çokça insan grubu kendi geleneklerine dair eserleri Bağdat'a taşıdılar. Bağdat'ta bu dünyaya ve diğerine dair her şey bir araya geliyordu. Kûfe'nin fıkıh ve hadis ekolleri, Basra'nın dil ve kelam çevreleri, Cundişâpur'un tıp mirası, İran'ın matematik ve astronomi geleneği bu şehirdeydi. Camilerde sabahın erken saatlerinden gece yarısına kadar kurulan bilim halkaları, Abbâsîlerin devlet politikası haline getirmesiyle devlet destekli kurumlara dönüştü. Bu kurumlar, Beytülhikme ve Nizamiye gibi büyük okullara açılan ilk yollardı. Bağdat'ın kuruluşundan bir yüzyıl sonra Abbasi halifesi Memun bu masalsı şehirde Beytülhikme'yi kurdu. Beytül Hikmet yani Hikmet Evi, bilimsel metodolojinin inşa edildiği bir yerdi. Müslümanlar burada bir araya gelip her alanda çalışmalarını yürütüyordu. Bu noktada bilinmesi çok önemli olan bir konu var. Çeviri faaliyetleri. Aristo'nun, Galen'in, Öklid'in Arapçaya çevirileri burada yapıldı. Avrupa'nın eski kitapları bir kenara attığı bu çağda Abbasi alimleri bu eserleri çevirdi, işledi, üzerine kat kat ekledi. Bu eklentiler büyüdü, birikti ve yepyeni bir ilim deryası oluşturdu. Kısa süre sonra Dicle kenarındaki bu dairevi ilim şehrinde Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk, Nizamiye Medresesi'ni kurdu. Nizamiye'de artık Bağdat'ın alimleri, ilimleri, fikirleri ve şiirleri yeni inşa edilmiş bir şehrin taslakları olmaktan çıktı, dört ayak üzerinde memur, katı ve kurallı ilimler haline geldiler. İslam dininin ilk sistemli medresesi oldu Nizamiye. Artık tüm dünya yüzünü buraya dönmüştü. Müslümanlar da diğerleri de. Bağdat'ta üretilen her fikir, her dize, her kağıt Endülüs üzerinden Avrupa'ya gidiyor, Avrupalılar hayatları pahasına Arapça öğreniyor, matematik ve tıp, şiir ve gökyüzü Arapça yazılıyordu. Bağdat artık sadece Müslümanların merkezi değil, bilimin kıyısından köşesinden geçmeye çalışan herkesin rüyalarını süsleyen cennetten bir şehirdi.
Denir ki İslam Mekke'de indi, Medine'de devlet, Basra ve Kûfe'de fatih oldu, Bağdat'ta medeniyete dönüştü. Mansur'un inşa ettiği şehir birkaç yüzyıl sonra Moğol istilasıyla yerle bir olsa da onun hakkında yok oldu demek doğru olmaz. Çünkü Bağdat dünya tarihine hiçbir zaman yok olmayacak, unutulmayacak bir miras bıraktı. Şehir kıyamete dek yaşamaya devam edecek.